en önemli e, türü bollaktır. Şu fani dünyaya Sıhhıdut bir yârin Elinden gömül Yarın eğer isen daha Anca yârimanlar halından gömül Çevremdeki herkesten zaten duyuyordum ben bunu. ''İkardi'ye benziyorsun, İkardi'nin aynısısın.'' Ki stajdaki öğrencilerim bile yani küçük Öğrenciler bile Icardi'sin aynısını diyorlardı bana. Ben memleketimin takımı olan Eskişehir Sporu destekliyorum. Eskişehir Sporluyum. Evet. Icardi seviyorum. Evet. Yani Icardi ile gerçekten tanışmayı isterim. Yani sokakta çevirenler var. Icardi'ye benzediğim için imza isteyenler var. Öncelikle çok başarılı bir öğrenci, başarılı bir lisans eğitim dönemi geçirdi. E, Sas çalışığı ve söyleişteki ustalığı çok dikkat çekici bizim takdir ettiğimiz bir yönü. E, tabii bu ikardi olan benzerliği de halkımızın bir tevettüğü. E, bizim de açıkçası hoşumuza gitti, mutlu olduk. E, ama her zaman sanatıyla, müziğiyle ön plana çıkan başarılı bir öğrenci, güzel bir e, sanat hayatı olacağına da inancım tam.